Baby, you're the one for me. Baby, you were meant for me. I'm madly in love with you. Baby, you're the one for me. Baby, you were.
Herkese yeni bir videodan daha merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Road trip'imiz kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda Arizona'nın başka bir şehri olan Yuma'dayız. Arizona Phoenix'ten Kaliforniya San Diego'ya gidiyoruz. Ve yol uzun olduğu için, altı saat sürdüğü için yolu ikiye böldük. Yarısına kadar dün akşam geldik. Diğer kalan yarısını da şimdi tamamlayacağız. Dün gece otelde falan kaldık. Diğer videonun sonunda onları izlemişsinizdir zaten, otele girişimizi falan. Şimdi uyandık. Bir kahvaltı yapacağız otelde. Daha doğrusu motelde. Road trip'imiz şu anda gerçekten çok güzel gidiyor. Çok eğleniyorum. Ve üçüncü eyaletimiz olan Kaliforniya'ya bugün geçiş yapıyoruz.
Merhaba.
Merhaba.
Afiyet olsun.
Kahvaltımızı yapacağız birazdan.
Çok.
Çok, çok severim.
That's just a lot. Uh, teşekkür ederim.
Bir önceki vlogda zaten gösterdim ama arkadaşlar bu kaldığımız otelde yine kriminallerin kaldığı otellerden. Kapısı hemen dışarı açılıyor ve iki katlı koridor şeklinde odalar var. Bu çevrede çok fazla otel yoktu. O yüzden internetten hemen bulabildiğimizi tuttuk. Puanı en yüksek olanlardan bir tanesini. Ve buraya doksan dolar ödedik. Gayet yeterli bir yer bence. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Şuraya da Instagram adresimi bırakıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Ben şimdi hazırlanayım, kahvaltımızı yapalım ve sonra Kaliforniya'ya doğru yola düşelim. Kahvaltıda her şey varmış. Waffle yapacağım.
Yeter! Yeter! Oh my god, you put too much in.
Yeah, no. <laughs> Çok fazla koydum.
It, it'll overflow.
Çok koydum ya. Güzel, kahvaltıdan memnun kaldım. Ekmek de var. Olmuş gerçekten de harika. Yandım şu anda. Cringe, cringe koması. Yapıştı benim waffle'ım arkadaşlar. Thank you. Can I have just one scrambled egg please? Yes. Bu otele galiba dün akşam toplam iki kişi için doksan dolar ödedik. Hak etti. Çünkü park ücretsiz. Las Vegas'ta parka yirmi dolar ödemiştik otelde kalmamıza rağmen. My channel's name, uh, it's... Herkes kanalımı soruyor.
Allah Allah.
Bir sebebi olmalı.
Bir sebebi olmalı.
Ve dışarıda kahvaltı yapmış olsaydık kesinlikle bir yirmi beş otuz dolar harcayacaktık. Şu an iki kişinin kahvaltısı elli dolar. Otopark ücretinden de kurtulduk ve bu otelde bedavaya kalıyoruz. Erkek matematiği buna denir.
It's so hot.
Hazır mıyız arkadaşlar?
We can't turn the aircon down for the video. It's too hot.
I know, I know.
forty-two degrees.
Derecelerimiz şu anda kırk iki dereceye gösteriyor arkadaşlar. Are you ready?
I'm ready to go.
Okay. Şu an buradan iki saat otuz yedi dakika sürecek yolculuğumuz. Let's go.
We've got a hundred and five miles on the tank.
Haydi bakalım. Bismillah. Benzin almaya geldik yola çıkmadan önce. If you leave it like that, leave it. Okay, it will stop by itself when it's full.
Yolculuğumuzun şu an onuncu dakikasındayız ve şu an sol tarafımız Meksika. Şu an gösterdiğim kısım tam Meksika sınırı oluyor ve çitlerle kapatılmış.
Directly on this like corner is Mexico.
Hola amigos.
Mexico, next right.
Mexico, next right. Can we just go to Mexico?
I'm not sure if the car rental company will be very happy.
Should we stop?
Okay, slow down, slow down, slow down.
Oh my.
Just follow the other cars. Stay in, stay in this lane.
We're not going to Mexico, right?
We're not going to Mexico, no.
Where are we going?
Follow these guys.
Meksika'ya gitmek istemiyorum şu an durduk yere ve inspection bir kontrol var. Okay.
Just gotta stop.
Can we go now? Okay.
It's a weigh station for lorries. So they weigh how heavy your lorry is uh, to see if you've somehow gained some illegal narcotics between here and Arizona. And there's the police there.
Hello, Pablo Escobar is here.
See? Claro.
Claro. Vay be, Meksika'yı da gördük dünya gözüyle. Arkadaşlar durduk şu anda. Acil durum durma noktası var. Çok acil bir durum değil biliyorum ama şu anda gerçekten çölün ortasındayız ve burayı göstermek istiyorum size.
I'm madly in love with you. Baby, one for me. Baby, you were meant for me.
Görmüş olduğunuz her yer çöl. Bu tarafımda çöl var. Diğer tarafımda yine aynı şekilde ve mükemmel bir görüntü var.
Love the way you walk, I love the way you talk, I love the way you hold me tight. I love the way you squeeze, I love the way you tease, I love the way you kiss goodnight. Baby, you're the one for me. Baby, you were meant for me. I'm madly in love with you. Baby, you're the one for me. Baby, you were meant for me. I'm madly in love with you.
Kaliforniya'dan merhaba. Kaliforniya'ya geldik.
Merhaba, California.
Merhaba Kaliforniya. Uzun bir yolculuktu.
Is that a long way again? Long.
Yes.
Everything's talking about long, it's so difficult.
<laughs> Türkçe anlamaya başladı David. Arabayı ben kullandım gelene kadar. Otelimizi hala tutmadık. Yani bizdeki rahatlığın sebebini anlamıyorum. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Sonra kalacağımız yere gitmemiz gerekiyor. Ama ben gerçekten çok yorgunum yani. Beklediğim kadar sıcak değil şu anda. Güzel, tahammül edilebilecek bir sıcaklık var. Ama acıktık. Hemen şurada bir In-N-Out var. Oradan hemen hızlı bir şekilde bir şeyler yiyelim.
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with how much you miss her, and you, and you,
The room is already paid for. The only thing I need to take is a sixty dollar deposit, which you will get back after you check out, okay?
Okay.
Second floor facing the pool. There's parking on this side.
Nice.
Checkout time and Wi-Fi password.
Thank you.
All set? Have a good day.
Thank you very much.
Have a good one. Yine bir motel tuttuk. Odamız ikinci katta.
And you did right from the start.
Yine iki tane queen size yatağımız var. Şöyle bir masamız var. Televizyonumuz var şurada.
Wow.
Şurada da bir banyomuz var. Yeterli. Gayet yeterli.
Pretty good. They all seem to have the same lights. Like it's the same company.
Oh.
Let me turn it off. It's like some similar things. It's good, it's nice.
Yeah, it's good. And it's facing with the pool. Kinda. Biz gün batımına...
Geç kalacağız.
Sizi bu şakalara maruz bıraktığım için kusura bakmayın. Arkadaşlar, pestilimiz çıkmış. Almak isteyen var mı? Çok yorulmuşum yani. Sabah erken kalktık, tamam. Apar topar otelden check out yaptık. İki buçuk saat boyunca araba kullandım ve kendimi otele nasıl attığımı bilmiyorum. Gelir gelmez hemen uyumuşum. Ama gerçekten şu an dinlendim ve cin gibiyim. O yüzden enerjim yüksek. Kaç gündür yollardayız ve non-stop durmadan sürekli araba kullanıyoruz. O eyaletten başka bir yere geçiyoruz falan. Sosyal bataryam bitebiliyor. San Diego'da bugünümüz var, yarınımız var. Aslında San Diego yoktu.
Aslında bu yoktu.
İçimizden geldi. Tamamen Los Angeles yapacaktık ama Los Angeles'a o kadar gün çok fazla olduğu için dedik ki San Diego'ya da gidelim ve bir iki günümüzü de San Diego'da harcayacağız. Bir de buraları görelim. Bir de hıyarına bakalım.
Hıyarına bakalım bir de.
Evet arkadaşlar, biz gerçekten gün batımına geç kalıyoruz. <laughs>
Wait, one second.
Yeter gerçekten artık, yani yolculuğumuzun kaçıncı günü bilmiyorum ama yeter.
I'm getting my laptop. Start again. Start again.
Yeter. No. Arabayı sürmem de sürmem dedi. Ben süreceğim şimdi. Yine ben sürüyorum. Ben ne güzel şu an gün batımında size estetik videolar çekecektim. Ve eğer estetik video çekememiş olursam bunun suçlusu David'tir. Bunun suçlusu...
What are you, what are you talking about?
Huh? If there will not be good aesthetic videos, they're gonna blame you. Çalışacağım da çalışacağım diye tutturdu. <laughs> Estetik videolar göremezsiniz şu anda gün batımında San Diego'ya dair. Lütfen David'e zorbalayıcı mesajlar atabilirsiniz. Bu serbest. Let's go child.
Golden, golden, golden as I open my eyes, hold it, focus, hoping, take me back to the light. I know you were way too bright for me, I'm hopeless, broken. So you wait for me in the sky.
Biz gerçekten de gün batımına geç kaldık arkadaşlar. Şu an var ya, olduğum yer dünyada en çok görmeyi istediğim yerlerden bir tanesiydi. Kaliforniya'dayız. Evler harika, sokaklar harika. Okyanus kenarına gitmeyi planlıyorduk tam gün batımında ama geç kaldık. Biz okyanusa geç kaldık, gün batımına da geç kaldık. We should have come earlier.
We should have.
Gerçekten harika. That's gorgeous. Arkadaşlar buraya gelin ya. Allah'ım ne güzellikler yaratmışsın ya.
I don't know if this is where my friend brought me before.
Came here before?
Maybe.
Ağzım açık şu anda. İnanamıyorum, harika. Biz buraya geç kaldık yahu. Yarın tekrar buraya gelmemiz gerekiyor. Kesinlikle yarın tekrar gün batımında buradayız.
Oh, the seals.
Ve burada fok balıkları var. Bakın. Çok çirkin kokuyorlar.
Suddenly hollow.
Bu nasıl bir koku ya? Çok çirkin kokuyorsunuz foklar. Hayatımda ilk defa fok görüyorum gerçek hayatta. Doğal yaşam alanında. O kadar o kadar kötü kokuyor ki anlatamam. We will come here tomorrow as well, okay?
Can we find another beach that doesn't smell as bad? It's pretty strong. It's because the prevailing winds this way too.
They're in the ocean. They should have cleaned themselves. Yani ben bir okyanus hayvanı olsaydım kendimi mutlaka temizlerdim ve böyle kokmazdım diye tahmin ediyorum. Çok feci kokuyor. Gerçekten çok feci kokuyor burası. Tahammül edemiyorum şu an. <coughs> Arkadaşlar ben kötü oldum. <coughs> Buradan gitmem lazım. Kusmuğum geldi. Gerçekten böyle bir koku nasıl biliyor musunuz? Hem deniz hayvanı kokuyor hem ölü ve ceset kokuyor. Bir de çok ses çıkarıyorlar. Ben gerçekten çok kötü oldum. Vallahi şaka yapmıyorum. Bu koku beni mahvetti. Normalde hemen öyle kusağım gelmez yani. Çok kusan bir insan değilim. En son ne zaman kustuğumu bile hatırlamam. Çok çok fena oldum yani. Gözlerim yaşardı, böyle bir boğazım şey olup duruyor. Yemek yemeye geldik şimdi. San Diego'da Küçük İtalya diye böyle bir mahalle var ve İtalyan restoranı, İtalyan barlarıyla dolu. Orada bir restorana geldik şimdi. O kadar kalabalık ve yoğun sirkülasyonu olan bir yer ki burası. Arabamızı park etmek için en az bir kırk dakika araba sürmek zorunda kaldık. Hiçbir yerde park alanı yok. Bulduğumuz restoran gerçekten kapandı biz gidene kadar ve biz de başka bir yere gelmek zorunda kaldık. David et ve pizza sipariş etmiş. Ben de lazanya sipariş ettim. David park yeri bulamadığı için sinirleri çok bozuk. Çok sinirli. Hiroş, ne oldu sana?
Ne oluyor gene sana Hiroş?
<laughs> Lasciatemi cantare. <laughs>
Lasciatemi cantare.
Genellikle fiyatlar bu civarda çok yüksek.
Lasagna, right?
Oh. Grazie. Lazanyam geldi.
When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore.
When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore.
Sıcacık.
Hits your eye that's
Harika kokuyor. Hmm. Güzel. Çok böyle ağır yağlı değil. Sosu da çok güzel.
that's amore. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, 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 and you'll sing vita bella.
Günaydın herkese. Kaliforniya'dan, San Diego'dan ikinci günden günaydın.
Günaydın, günaydın California. Günaydın Turkey. How do you say Turkey?
Türkiye.
Türkiye.
Kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Arkadaşlar uykumu da aldım aslında. Niye böyleyim bilmiyorum şu an. Ama galiba overthink saatim vlog çekme saatimle denk geldi. <laughs> You California girls, you're unforgettable.
Daisy Dukes.
And bikinis on top.
Sun.
Kiss.
Uh,
Oh. Bu akşam o fokları görmek istiyorum. Gündüz gözüyle, dünya gözüyle o fokları bir görmek istiyorum. Ama gerçekten dün akşam o kadar çirkin kokuyorlardı ki kusağım geldi. Niye böyle oldu anlamadım. Hiç böyle normalde kusmam o kadar yani.
oh, oh.
Tövbe yarabbim.
Tövbe yarabbim.
Yavaş ya.
Bing, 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 bing.
Geldiğimiz kahvaltıcının önünde kırk beş dakikalık bir kuyruk vardı. O yüzden biz de başka bir kahvaltıcıya gelmeye karar verdik. Ama burası da gayet güzel, makul bir yer. Siparişlerimizi verdik. Şu an road trip'imizin kaçıncı günündeyiz acaba? Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Today is Sunday.
Correct?
Beşinci günündeyiz road trip'imizin.
We've been traveling for five days.
Five days, yeah.
It's been five very short, enjoyable, not long and argumentative days.
And <laughs>
It's been peaceful.
Yarın sabahın köründe biz yola düşeceğiz Los Angeles'a doğru.
We need to pick up um, your friend from the airport.
Yeah. Çünkü Ramazan geliyor Los Angeles'a yarın. Onu almamız gerekiyor havalimanından.
Ramazan.
Can you say Ramazan geldi Ramazan?
It's too complicated. Rama, yeah.
Ramazan geldi Ramazan.
Geldi.
Ramazan geldi Ramazan.
Ramazan, geldi, Ramazan.
Yes. <laughs>
What does that mean? Let's hope so.
Siparişlerimiz geldi. İkimiz de aynı şeyi sipariş ettik. Üç tane yumurta var. Şöyle bir steak var. Şu hash browns.
Afiyet olsun.
What?
Afiyet olsun.
What? <laughs>
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Şurada bir hash brown'umuz var. Bu patatesten yapılıyor.
Nice, right?
Hı hı. Yumurta da yumurta.
Bir de şöyle taze sıkılmış portakal suyum var.
Could I actually get like um uh, a normal orange juice?
Just regular orange juice. Yeah.
I don't like the orange juice that much. It's kind of sweet.
Thanks for telling me, just in time.
You didn't ask me.
Yes, but you could have been like, hey, um, David, uh, maybe you want to get something else.
I cannot do that in front of the server.
Ah, so you can't be honest.
Change it when he comes.
Sometimes when you make a choice, you have to commit to it. I've committed to an <laughs> orange juice.
Once you kill a cow, you need to know how to make a burger.
Would the Turkish version of a burger be kofta?
Köfte is kinda, yeah.
A burger's meant to be American, right?
Actually, the köfte is like a kind of meatballs, but it's usually like smaller than burger. But if you make it bigger, it's burger.
Yeah, yeah, yeah.
It's the same same receipt.
American
Recipe, receipt, receipt, recipe, Re recipe, yeah.
recipe.
To love you, love you. I'd like to love you night and day, if I may, may, may.
Honestly, having a good bit of uh, meat in the morning. Unusual to have pro like steak for breakfast, right?
Yeah, there's some part of Turkey, it's the east part. They they eat meat in the morning.
It's kind of heavy though. I know, if you went to the Netherlands, it'd be like this yellow. If you go to Portugal, it's slightly red.
Really?
And it's the most, it's not too sweet.
I like the orange juice, like sour and with the pulp.
You should always have the pulp. It's better for you.
I'd like to. I'd like to love you every day. I'd like to love you, love you.
Seyahatimizin en önemli anlarından bir tanesi olan, en kutsal görevimiz olan magnet seçim aşamasındayız şu anda. San Diego Downtown'dayız. Taş magnet aradığımı biliyorsunuz. Ben her zaman taş alırım. Pek harika değil ama daha güzelini bulabileceğimi sanmıyorum. Aa, buldum işte. En güzeli bu. Kesinlikle bunu alıyorum. Okay. No, that's fine. Thank you. Aldım magnetimi. Kutsal görev başarılı. Downtown'da sadece çok güzel yemek yenecek yerler var. Çok fazla Türk kafesi gördüm ve Türk müzikleri çalıyordu. Aynı zamanda çok fazla evsiz de var burada. Çok fazla sokakta yaşayan insan, sokakta uyuyan insan var. Her köşe başında var neredeyse. Şimdi okyanusa doğru yürümeye karar verdik.
I'd like to. I'd like to love you every day.
Downtown'un hemen kenarındaki sahil kenarındayız, okyanus kenarındayız. Burada hediyelik eşyacılar var, tişörtçüler var, sweatshirtler, şapkalar, tişörtler falan satılıyor. Ve şöyle bir sembolü var galiba buranın, bilmiyorum bu ne anlama geliyor. Az ileride bunun bir heykelini göreceğiz. Şurada kocaman bir heykel var, oraya da gideriz birazdan. Ne anlama geldiğini bilmiyorum, onu ChatGPT'ye sorarız birazdan. Çok severim böyle yerleri gezmeyi ya. Türkiye'de de olur ya yazlık yerlerde böyle. Gece pazarları, çarşıları kurulur. Şimdi hemen bu heykelin anlam ve önemini öğrenmemiz gerekiyor.
So even this is not from San Diego. He's a sailor. It's from New York.
This picture.
It's from uh, New York, Times Square, and so they said they have a, a military ship here.
Yeah. Hı hı. Yeah. İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra bir rahatlama, sevinç ve yeniden birleşme anını temsil ediyormuş.
I like to. I like to love you every day. I like to love you, love you.
Evet arkadaşlar, downtown'da yapacak hiçbir şey bulamadık ve biz de başka bir turist destinasyonu olan Sunset Cliff'e geldik. Çok güzel diyorlar. Şu an olduğum mahalle hayal gibi bir yer yani. Burada insanlar gerçekten yaşıyorlar mı? Arkadaşlar burası çok güzel. En başından beri buraya gelmeliymişiz. Yüzebilirmişiz burada.
Under someone's bed. You put me on and said I was your favorite.
Bazen böyle oradan oraya koşturmaktan, çalışmaktan, bir şeylere yetişmekten, sürekli meşgul olmaktan bazı şeylerin farkına varamıyorum. Hiçbir şey düşünmek istemediğim zamanlar oluyor. Şu an o anlardan bir tanesindeyim. Biliyorum zamanı yakalayamam, zamanı durduramam ve biliyorum iki bin yirmi beş yılının Mayıs ayı tekrar geri gelmeyecek ve tekrar bu yaşımda olmayacağım. O yüzden şu anda sadece bu anın keyfini çıkarmak istiyorum. Bu çekmiş olduğum videolar, fotoğraflar, her şey bana ne kadar şanslı olduğumu hatırlatacak ve bugünü unutturmayacak.
I knew you stepping on the last train, marked me like a bloodstain. I, I knew you tried to change the ending, Peter losing Wendy. I, I knew you leaving like a father, running like water. I, when you are young, they assume you know nothing. But I knew you'd linger like a tattoo kiss. I knew you'd haunt all of my what ifs. The smell of smoke would hang around this long. 'Cause I knew everything when I was young. I knew I'd curse you for the longest time. Chasing shadows in the grocery line. I knew you'd miss me once the bill expired.
Otele geldik. Dedik bir az dinlenelim, hazırlanalım ve gün batımına yetişelim dedik. O yüzden gün batımına geç kalmıyoruz arkadaşlar ve gün batımını foklarla birlikte izliyoruz. You ready?
Yes.
Hadi gidelim arkadaşlar. Cat.
The
<laughs> Yanlış düğmeye basıyormuşum. İki saattir açılmadı kapı.
Vardık. Manzara şu anda size birazdan göstereceğim ama San Diego'da hiçbir şey yok ama sadece San Diego'ya bu gün batımını izlemeye gelebilirsiniz. Foklarla birlikte günü batırabilirsiniz burada. Kokuya tahammülünüz olması gerekiyor birazcık. Keşke niye biz burada okyanusa girmedik? We should bring our swimsuits.
No, we forgot again.
Geldik, tamam, yetiştin bayan, yetiştin. <laughs> Kokularını almaya başladım. Arabamızı çok yakına park ettiğimiz için şu an var ya dünyanın en şanslı insanı gibi hissediyorum. Bu koku çok kötü kokuyor. Hmm. Gündüz gözüyle gördük. Bakın arkadaşlar. <coughs> Çok değişik hayvanlar ya. Şaşırtıcı. Yürümekte zorlanıyorlarmış gibi hissettim ve üzüldüm.
Küresel ısınmadan dolayı.
Karaya vurmuş bir fokun kurtarılmasına yardım ediyordum Yüce Honos. Burada da kuşlar var. Burada ne kadar güzel yaşanır ya. Ama Los Angeles'tan daha büyük bir beklentim var. Yarın Los Angeles'a gideceğiz. Burası da yine güzel bir okyanus kenarı, harika kesinlikle. İstanbul'da doğmuş büyümüş birisi olarak denizsiz yapamıyoruz. Şurada bir oturalım, manzaranın tadını çıkaralım, keyfini. Is it Pacific Ocean?
Yes, the Atlantic is on the other side.
Şuradaki foklar var ya, suyun dalgasıyla perişan oldular. Üzüldüm zaten, güzel yüzemiyorlar, yürüyemiyorlar. Burada zaman zaman balinalar falan da görülüyormuş. Burada her gün gelir gün batımını izlerim sıkılmadan. Çok güzel ya. Güzel, başarılı bir gün batımıydı. In-N-Out Burger'a gidiyoruz. David'in en sevdiği yer. Orada yiyelim dedi.
We've got to get there quick. It's only open till one A M.
Bizim Texas'ta var In-N-Out Burger. Orada yiyebiliyorum ama David bayıldı çünkü e, glutensiz yiyor. In-N-Out'ta glutensiz seçeneği de var. Ekmek yerine onu marula sarıyorlar hamburgeri. Sabah kahvaltı için bile oraya gidelim dedi. Dedim yok artık, daha neler. Arkam bile harika görünüyor arkadaşlar. Her yer çok estetik burada. Haydi bakalım.
In-N-Out'un önündeki drive-thru'da bu arabalarla sipariş verdiğiniz yerde bir sıra var. Ta caddenin girişinde başlıyor. Amerikanlar genellikle siparişlerini arabadan veriyorlar ve teslim alıp arabada yiyorlar ya da alıp gidiyorlar. İçeride de çok büyük bir sıra var. Can I have double double French fries and medium drink? Okay. Thank you so much. You too. Buradan da içeceklerimizi alabiliyoruz ve refill var. Yani bittikten sonra tekrar içeceğinizi doldurabiliyorsunuz. Bana sıra gelene kadar ben burada Bella'nın vampire dönüşmeden önceki haline dönüşürüm. Bir deri bir kemik kalırım. <laughs> Bakın arkamdan geçen arabaların hepsi burada sıraya girmiş vaziyette ve siparişlerini arabadan verecekler. Siparişimiz geldi şimdi. Bunların özel bir sosu var ve gerçekten o kadar harika bir sos ki bayılıyorum. O kadar yoğun bir sıra var ki içeride çalışanlardan bir tanesini şu an arabaların olduğu sıraya gönderdiler ve elinde tablet var. Sipariş alıyor. Daha önce böyle bir şey yapıldığını görmemiştim. Şimdi göreceksiniz.
This shit should be illegal.
<laughs>
It's too good. It's simple, but it's good.
Çok iyi yapıyorlar. Gerçekten çok iyi yapıyorlar ya. Her şeyine değen bir hamburger. Yatmadan önce kalacak otel bulmamız gerekiyor Los Angeles'ta üç gece için. Ramazan da geliyor yarın çünkü. I found a really cheap hostel, hotel, but I don't know why it's so cheap.
What's the location?
It's ten miles from downtown and the rating is eight. Bir tane otel buldum. Güzel gibi ama çok ucuz. Yani puanı çok yüksek, odalar çok güzel, yorumlar çok güzel ama fiyatı çok düşük. Burada kesin bir şeylik var yani. What about parking? And twelve dollars for parking.
Per day.
Per day, yes.
That's good.
But let me see if there will be any resort fees or something else. Ramazan'a bir arayayım.
Alo.
Sen beğenecek misin onu?
Saat kaç orada?
on.
Görünürde don.
<laughs>
Acaba iki saat için jet lag oldunuz mu?
He oldu. İstanbul'dan Paris'e uçunca ben. Puanı şey yüksek, sekiz yani sekiz almış.
Ben
Ama neden bu kadar ucuz olduğunu anlamadım Ramazan. <laughs> Bir şeylik var burada. Parking içinde, park içinde on iki dolar günlük.
kişi başı mı yoksa?
Bir araba için kişi başına pa- araba kendini park etmiyorsun. Az önce otelimizi falan tuttum Los Angeles'ta. Sabahın dördünde uyanacağız yani birkaç saat sonra ki erkenden Los Angeles'a varalım ve Ramazan'ı havalimanından alalım diye. Arkadaşımlar nasıl gezdik? Bence güzel gezdik şu ana kadar. Bana eşlik ettiğiniz için, videomu izlediğiniz için, yorumlarınız için, beğenileriniz için, her şey için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ve gerçekten hani arkadaşlar arkadaşlar diyorum ama gerçekten arkadaşlarsınız. Çünkü şu anda yalnız hissetmiyorum ve yanımda mutlaka birisi varmış gibi her şeyimi sizinle paylaşıyorum. O yüzden yazdığınız bütün yorumlar beni gerçekten çok mutlu ediyor. Bu arada bir şey diyeceğim. Şu arkamda görmüş olduğunuz klasik bir Amerikan arabası ve arabanın kaputunun yüksekliğine bakın. Ben şu anda kaldırımdayım bir de.
Şimdi aşağı ineceğim. Benim boyum ve arabanın kaputunun boyunun yüksekliği. Çok büyük bir araba. Bakın. Tekerleği bile belime geliyor. Ben bu videoyu burada kapatıyorum. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Haftaya tekrar pazar günü saat on sekizde Los Angeles Vlog gelecek inşallah. Onu da artık road trip'imizin son partı olarak yükleyeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram'ımı buraya koyuyorum. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Şu an nereden, hangi ülkeden, hangi şehirden ve kiminle beni izliyorsanız hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Is as normal missing someone.